Merhaba arkadaşlar and welcome to my channel. İngilizce telaffuz zor mudur sizce?
Congratulatones.
Bunun gibi kelimeler nasıl telaffuz edilir? Congratulations mi yoksa gerçekten de congratulatonis mi arkadaşlar?
Bu yazılım şekli zaten Yunanistanca. Latonis sonu aonis olan her şey Yunanlara aittir.
İngilizcenin baş belası kelimeler diye bir başlık altında bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü İngilizce'de çok fazla telaffuz konusunda zorlanıyoruz. Özellikle bir takım kelimelerde oldukça zorlanıyoruz ve nasıl yaklaşımlarda bulunmamız gerekiyor bir türlü çözemiyoruz. O yüzden bu videoda sizlere biraz daha telaffuzu aşılamak istiyorum arkadaşlar. İngilizcenin fonetik olmadığı zaten aşikar, buna girmeyeceğim. Fonetik alfabesini merak ediyorsanız oynatma listesini buraya bırakıyorum. Buradan fonetik alfabeyi daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uluslararası Fonetik Alfabenin, yani International Phonetic Alphabet'in öneminin altını çizmek istiyorum tekrar burada. Ama yeniden o açıklamaların içine girmeyeceğim. Dediğim gibi merak ediyorsanız bir göz atabilirsiniz. Şimdi bu videoda özellikle birkaç tane kelimelerle örnekler vererek sizlere aksanımızı nasıl düzeltebiliriz, nasıl daha iyi telaffuz edebiliriz'i göstermek istiyorum. Bu videoda seçtiğim birkaç tane kelime var. Bu kelimelere bir bakalım. Bu kelime nasıl telaffuz edersiniz? Bir fikriniz var mı? Ya da bu kelime. Bu da birazcık zor duruyor değil mi? Sonra bu var. Bu var. Ve bunlar var. Bunlara birlikte göz atacağız. Ama sadece bunlarla değil, aynı zamanda telaffuzumuzu nasıl iyi bir hale getiririz onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu videonun sponsoru, bu video sponsorlu muydu ya? Elsa Speak diye bir uygulama. Elsa Speak arkadaşlar özellikle telaffuz geliştirme konusunda size yardımcı olacak bir uygulama ama sadece telaffuz konusunda değil. Aynı zamanda telaffuzu öğretirken bir yandan da size cümle yapılarını ve kullanımı öğretiyor. Hep birlikte bir göz atalım. Bu uygulama ben konuşurken benim telaffuzumu ölçüyor. Yani bir algoritması var. Duyuyor, algılıyor ve diyor ki sana evet doğru telaffuz ediyorsun ya da ya birazcık yaklaştın ya da hayır hayır bu hiç olmadı. Söylediklerini değerlendirerek nerede hata yaptığını ve nasıl düzeltmen gerektiğini anlatıyor. Bence teoride çok verimli bir yöntem ama pratiğe döküldüğünde uygulama içinde gerçekten de bu şekilde vaat edildiği gibi yapılıyor mu? Birlikte bakalım. Şimdi pronunciation. I'm getting ready to speak.
Happy Mother's Day.
Bir doğru telaffuzla deneyelim arkadaşlar. Happy Mother's Day. Okay. Excellent. You sound like a native speaker.
Raising me must have taken a lot of patience.
Bakalım burada farklı bir telaffuz deneyelim. Hataları yakalayacak mı diye merak ediyoruz tabii ki. Raising me must have taken a lot of patience. Hmm, try again diyor. Bakalım tekrar deneyelim. Raising me must have taken a lot of patience. Burada advanced kısmına girip ayrıca yüzdeyi görebiliyoruz. Diyor ki you sound ninety-nine percent like a native speaker. Yüzde birlik kusurumuz da olsun artık.
Become famous.
Çok kötü telaffuz etmeye çalışacağım. Become famous.
Hmm, hataları gösteriyor arkadaşlar. Become kelimesinde neleri yanlış demişim. Tıklıyorum. Şunları excellent diyor. Burada mesela A sesini doğru çıkarmadın diyor.
The O here is pronounced with an A sound. Open your mouth, your lips are apart but not rounded.
Bunu böyle telaffuz ettin sen diyor ama bu şekilde olmak zorunda diyor. Sol tarafta gösterdiği gibi. Tekrar bir dinleyelim.
A.
A, A sesi arkadaşlar. Famous kelimesinde de aynı şekilde gösteriyor. Sen Ö sesini çıkardın diyor ama burada soldaki sesi çıkarman lazım diyor. A sesi. Bakalım dinleyelim.
A.
A. Okay. Şimdi böyle telaffuz etmeye çalışayım. Bakalım yapabilecek miyim? Tekrar dinleyelim.
Become famous.
Okay. Become famous. You sound one hundred percent like a native speaker. O yüzde biri de kapattık yani.
A lot of young people want to become famous.
A lot of young people want to become famous. Bir de word stress'i de öğretiyor bize. Yani hangi hecenin vurgulanması gerektiğini de gösteriyor. Mesela şuraya girdik. Diyor ki mother kelimesi.
Mother. Mother.
Okay, mother olması gerekiyor. İlk hecede vurgu var diyor. Gösteriyor bize. Yanlış heceyi vurgulayalım. Mother diyelim bakalım. Mother. Try again. Evet, olmadı diyor. Farklı bir kelime geldi. Dinleyelim kelimeyi.
Appreciate. Appreciate.
Okay. Appreciate. Okay, you sound like a native speaker. That's great, that's great, that's great to hear. Yani buradan bunu çalışabiliyoruz. Bir de şey var arkadaşlar, intonation. Cümle içindeki vurgulama. Bunu bile öğretiyor. Bakalım doğru öğretiyor mu?
I went to the store.
I went to the store. Okay, doğru çıktı.
I'll give it a shot.
Burada da yanlış yapmaya çalışalım bakalım. I'll give it a shot. Gördüğünüz gibi burada give ve shot'a daha fazla vurgu vermem gerektiğini söylüyor. Say give more emphasized and say shot longer. I'll give it a shot. You're a pro.
I'm happy to hear that.
I'm happy to hear that. I'm happy to hear that. Okay, yani buna da güvenebiliriz. Gayet güzel, cümle içinde hangi kelimelerin vurgulanması gerektiğini, doğal kullanım için hangi kelimelerin vurgulanması gerektiğini çok güzel bir şekilde öğretiyor. Gerçekten tavsiye edilebilir. Şimdi baş belası kelimeler demiştik. Bakalım bilmediğimiz bir kelimeyi aramak istiyoruz. Onun doğru telaffuzunu bize öğretiyor mu? Burada arkadaşlar bir arama kısmı var. Arama kısmına giriyoruz. Dictionary. Hangi kelimelerimiz vardı? Acquisition kelimesi mesela. Acquisition'ı aradık.
Acquisition.
Okay. Yani hem fonetik yazılışını yazıyor altına, hem de telaffuzunu veriyor, hem de Türkçe çevirisini veriyor. Tekrar dinleyelim.
Acquisition.
Okay. Ben şimdi bu kelimeyi yanlış telaffuz edeyim. Akvizisyon.
Tamamıyla yanlış telaffuz ettim. Yine gördüğünüz gibi nerede yanlış telaffuz ettiğimi bize gösteriyor. Kelimenin üstüne tıkladığımda tekrar hatalarımın birebir nerede olduğunu, nasıl düzeltmem gerektiğini anlatıyor. Fonetik harflerin de telaffuzunu öğrenmiş oluyoruz bu şekilde. Ayrıca kelime içindeki vurguyu da gösteriyor fonetik yazılışı. Şimdi doğru telaffuz edelim bakalım. Acquisition. You sound one hundred percent like a native speaker. Thank you so much. Try new word. Yeni bir kelime deneyelim. Engagement mi acaba? Neymiş bu?
Engagement.
Ne?
Engagement.
Okay. Engagement. Biraz Fransız gibi okumaya çalıştım. Çünkü Fransızca kökenli bir kelime bu. Ama diyor ki tamamen içine ettin kelimenin. Tekrar dinleyelim ve doğru telaffuz edelim arkadaşlar.
Engagement.
Engagement. Very good. Başka ne vardı? Dehydration. Ah, söylemiş oldum ama olsun.
Dehydration.
Sadece kelimenin Türkçe karşılığını değil, aynı zamanda kelimenin İngilizce açıklamasını da veriyor. Dehydration'ın ne olduğunu bilmiyorum mesela, atıyorum. Dehidrasyon demek diyor. E, dehidrasyonu da duymadım diye farz edelim Türkçe'de. Definition, the loss or removal of water from something. Bir şeyin su kaybetmesi, susuz kalması anlamında. Example sentence bile veriyor. Diyor ki, from an inspection of plants undergoing dehydration, there was no evidence of root damage. Tekrar telaffuzuna bakalım.
Dehydration.
Dehidrasyon. Oh, yine hatalarımı gösteriyor. Try again. Dehydration. Okay, you got this girl. You got this. Hadi bir tane daha yapalım. Would, should ve could kelimeleri. Would'u verelim bakalım. Şimdi bu kelimelerde en çok yapılan hata would kelimesinde mesela. Yine doğrusunu niye verdim istemeden. Her neyse. Would kelimesinde B yani V sesi çıkarılıyor. En sık yapılan hata budur. Sonra o L telaffuz ediliyor. Yani şu oluyor. Would. Halbuki V doğru değil orada. W sesi var. W var. W var arkadaşlar. Ve L sessiz bu kelimede. Şimdi ben böyle diyeyim bakalım. Would. Tamamen yanlış söyledin diyor. You sound thirty-seven percent like a native speaker. Şimdi doğru telaffuz edelim. W'yu kullanarak ve L'yi telaffuz etmeyerek. Would. Okay, there you go. There you go. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet tatlı, verimli bir uygulama. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir uygulama. Zaten iyi bir uygulama olmasaydı işbirliği yapmazdım ve bu videoyu çekiyor olmazdım. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bu uygulamayı kullanayım, başka hiçbir şey yapmayayım. Hayır. Bu uygulama evet size çok çok yardımcı olur. Çok da nokta atışları yaparak telaffuzunuzu düzeltir. Ama tek önemli olan şey telaffuz değildir. Konuşmada birçok faktör vardır arkadaşlar. Bu uygulamanın gerçekten özellikle entonasyon, dil ritmi ve doğru telaffuz konularında sizleri iyi bir noktaya taşıyacağına eminim. O yüzden şiddetle tavsiye ederim. Tabii bir takım şeyleri ücretsiz, bir takım şeyleri ücretli. İsterseniz bir göz atın, kendiniz karar verin. Ücretsiz kısmı bana yeter mi yoksa ücretli kısmını istiyor muyum diye. Her halükarda bunu yapmak istiyorsanız mutlaka benim linkimi kullanın. Aşağıya size açıklamaya bırakıyorum. Benim linkimi kullanırsanız ben de bundan istifade etmiş olacağım. Kullanmak istemiyorsanız da tabii ki size kalmış. Ama <laughs> eğer kullanacaksanız mutlaka o linki kullanın. Tekrar videonun başında verdiğim kelimelerin üstünden geçelim ki hafızamızda kalsın. Acquire ya da acquisition, engagement, dehydrate ya da dehydration, would, should, could, luxurious, precocious, precocious, cautious, cautious ve appreciated. Appreciated. Evet arkadaşlar, bu videoda benden bu kadar. Bir sonraki videomda mutlaka görüşeceğiz. Görüyorsunuz ki enerjimiz gitgide artıyor. Hepinizi çok seviyorum. Take care.